Merhaba, ben Duygu Çevik. Yine pratik, yine kolay, farklı bir tarifle sizinle beraberim. Bamya kızartması yapacağız bugün. Önceki videolarda takip ettiyseniz eğer tam bamya mevsimi ve bamyanın farklı tarifleriyle kanalda olacağım demiştim. Nohutlu bamya yemeği hazırlamıştık. Önümüzdeki günlerde de geliştirebildiğimiz kadar bamya tariflerinin kanalda yer alacağını söylemiştim. İşte onlardan bir tanesi bamya kızartması. Çok fazla insanın bildiği bir tarif değil. Ben de böyle çok uzun süredir biliyorum diyemeyeceğim açıkçası. Bir süredir böyle birinde görmüştüm bamya kızartması ve fikir çok güzel geldi bana. Çünkü düşündüm, hep yemeğini yaptım yıllarca. Böyle zeytinyağlısını, işte nohutlusunu falan filan. Ama kızartmak hiç aklıma gelmemişti. Şimdi bir de olabildiğince sağlık diyoruz ya, kızartmadan filan da uzak duruyorum. Sanırım pek işime de gelmedi kızartmak. Ama şöyle düşündüm. Bir süre önce hem kendim denemek istedim tarifi. Tadını bilmek istedim. Nasıl bir şey? Eğer dedim beğenirsem de ara ara yapmakta bir sakınca görmem. Aynen de öyle oldu. Kızartma olduğu için çok sık yapmasam da ara sıra başvurduğum bir tarif ve zeytinyağlı yemeğinden de çok farklı gerçekten tadı. Bamya tarifi, alternatifi isterseniz eğer bamya kızartması onlardan bir tanesi olacak sizin için. Bamya kızartmasını ben etrafta gördüğüm şekilde yapmadım. Tarifi birazcık geliştirdim. Benim mutfakta hep uyguladığım böyle sarımsaklı, domatesli klasik bir tarif var, sos tarifi. Onunla bamya kızartmasını birleştirdim ve muhteşem bir tat çıktı ortaya. O zaman vakit kaybetmeden tarife geçelim. Bamyayı bildiğimiz kızartacağız. Böyle her şeyi kızartıyor gibi. Duygu'nun e, klasik sebze, domatesli sebze soslarından bir tanesini hazırlayacağız üzerine. Bamya kızartması Duygu'nun yorumuyla şimdi kanalda. Hadi tarifi görelim.
Bamyaları bahçeden taze taze topladık. Bu kadar çıktı. Olan miktarla yetinmeye çalışacağım bugün. Bir büyük servis tabağı bamya kullanacağım. Bamyanın zeytinyağlısını yaparken yaptığım gibi bamyanın baş kısmını temizleyeceğim. Çok fazla kesmeyeceğim. Sadece şöyle ince bir zar halinde alacağım o kısmı. Bamyaların temizleme işlemi bittiyse kızartacağımız tavaya ya da tencereye kızartma yağını dökelim. Şimdi de bamyaları dizelim.
Bamyaların üzerinde birkaç çimdik tuz gezdiriyorum. Yarım tatlı kaşığı bile değil. Evet, giderek kızarıyor. Henüz olmadı. Bu kadar kızarması yeterli benim için. Tencereyi ocaktan alıyorum ve bamyaları kağıt havlunun üzerine çıkaracağım fazla yağını çekmesi için. iki yemek kaşığı yağla beraber tencereyi yeniden ocağa aldım. Üzerinin sosunu hazırlayacağım şimdi. İlk olarak üç yemek kaşığı kadar küp doğranmış domatesi döküyorum yağın üzerine. Domatesler kendini bırakana kadar ara ara karıştırıyorum. iki büyük diş sarımsağı ince ince dilimleyerek sosa ekliyorum. Salçasını az tutacağım. Yemek kaşığının burnuyla biber salçası ekliyorum sosa. Sosu en basitinden tatlandıracağım. Yarım çay kaşığı kadar tuz, yarım çay kaşığı kadar da karabiber. Ben hiç sunuma takılmam ama şöyle düşünüyorum. Bulmuşuz bamya kızartmasını. Tabağa inci gibi dizelim. Aranızda sunum severler de vardır. Şöyle güzel bir sunum hazırlayalım bamya kızartması için. Ne dersiniz? Sunum konusunda herhangi bir iddiam olmasa da sanırım ortaya çıkan tabağı beğendim. Bamyaları biraz da şöyle manzaraya karşı tutmak istiyorum. Yani bahçeye doğru, yani yetiştikleri ve geldikleri yere doğru.
Beğendiniz mi? Açıkçası ben bamyayı o kadar <laughs> çok seviyorum ki. <laughs> Ailemde de çok fazla tüketen yok. Arkadaşlarım da böyle ben bamya yerken. Duygu gerçekten mi? Duygu gerçekten ben o kadar aşkla yiyorum ki sanki böyle bir ne bileyim künefe tüketiyormuşum gibi ya da böyle hani dondurma kovasını elime almışım da kaşıklıyormuşum gibi bir tepkiyle bakıyorlar bana. Ne yapayım, ben sebze insanıyım e, ve böyle antin kuntin sebzeleri de seviyorum. E, bamya da sağlıklı bir şey sonuçta. Hem sevdiğim için hem de sağlıklı olduğu için tüketiyorum. Dediğim gibi kızartma olduğu için mümkün olduğunca kaçıyorum ama ara ara da uygulamaktan vazgeçmiyorum. Çok keyifle tükettiğim bir tarif. Umarım sizler de beğendiniz. Bugün biraz kızartma yaparak kaçamak yapmış olduk ama kanaldaki çok sayıda sağlıklı ve pratik tarif için kanaldan çıkmadan önce abone olabilirsiniz ve videolardan ilk siz haberdar olmak için de bildirimlerinizi açabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.